Evi açtırdınız mı? Tamam. Sen gidip gördün ama değil mi? Başkasını göndermedin. İyi. Her şey hazır o zaman. Hayır, okula kendim gideceğim dedi. Öyle yapmak istedi. Bana bırakın dedi. Tamam. Ben seni arayacağım. Hoşça kal.
Kararını verdin demek.
Ben sadece Kerem'in benden istediklerini yapıyorum.
Burada kalması için bir şey yapmayacak mıyız?
Sevim, sen bana gelip ne dedin? Biraz da sen konuş. Biraz da sen çöz dedin. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. İzin vermezsek, Kerem'i burada kalmaya zorlarsak daha kötü olacak.
Kimin için?
<sighs> Tamam Sevim. Her şeyin suçlusu benim. Her zaman olduğu gibi.
Okay. All right, so the house is open and ready, right? Nice. Yeah, no, no, don't worry about it. I'll go to the school. Yeah. Yeah, no, I'll talk to them myself. All right. Look, I wanted to ask you a question. Uh, did Jane come by at all? I don't know, just a few months, few weeks. Huh. Okay. All right, yeah. Yeah, yeah, no, do you mind sending me that address? Sweet. Great. I'll talk to you later. Bye.
Değil mi Zeynep?
Aha.
Babasıyla konuşacak mı peki?
Galiba.
Güzel. Sevindim.
Neyse, eee, sana haber vereyim dedim. Eee, seni rahatsız etmeyeyim.
Kerem, otursana biraz.
Tamam.
Kerem, bak her şey hazır. West Village'deki evi açtırdım. Kararını değiştirdiysen
Ya, fark etmez.
gidiyorsun yani.
Evet. Mecburum.
Kerem.
Kararını değiştirdiysen söyle. Bunda çekinecek hiçbir şey yok. Hemen arar konuşurum. Peki pişman olmayacağına emin misin?
Evet.
Buraya geleceğin zaman çok kızgındın bize. Gelmeyi hiç istemiyordun. Biz de çok üstüne gelmiştik gelmen için. İlk zamanlar çok da mutsuz olmuştun.
Ama sonra alıştım.
Evet, alıştın da. Ben yine de sormak istedim. Kararını değiştirdiysen ya da vazgeçtiysen...
Bak. Yani gitmek istiyor musun diye soruyorsan... Hayır. İstemiyorum. Ama mecburum. Ya ben burada kalamam artık. Kalırsam kendimi çok pişman hissedeceğim. Yani her gün benden nefret eden insanlarla yüz yüze geleceğim. Ben gidersem daha kolay olacak her şey.
Zeynep, Zeynep'e söyledin mi? Söyleyecek misin peki?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.